Allah'ım ne yapacağım ben ya? Nasıl engel olacağım bu evliliğe?
Üf, şu kadından bir kurtulsam. Aa, nereye bakıyor ki bu böyle alık alık? Aa, Adnan'dan mı hoşlanıyor bu?
Ay çok teşekkür ederiz Adnan Bey.
Eyvallah.
Ya yani kaç gündür buralardasınız ama böyle bir gelip de hiç hoş geldiniz falan da diyemedim artık, kusura bakmayın.
Teşekkür ederim Bahar Hanım, sağ olun. Ne oluyor ya? Bu kadın bana niye böyle bakıyor?
Aa, kızım sen git şöyle oyna kendi kendine.
Ee, kızınız da çok güzelmiş maşallah.
Ee, Adnan Bey, şimdi beni yanlış anlamayın ama aslında Şeyma benim kızım değil. Yani aslında ben bekarım.
Ay ne oluyor? Ben bu kadına bekar mısın diye sordum mu? Ay bu kadın bana mı yazıyor yoksa? Hayda şu başıma gelenlere bak.
Aa, zilliye bak zilliye. Resmen Adnan'a yazılıyor. Boşuna aldım Ziya'mın da günahını.
Yani Adnan Bey aslında ben de burada biraz sizin gibiyim. Hani pek bilmiyorum nereye gidilir, nerede gezilir falan.
Nasıl ya? Bu kadın benden davet mi bekliyor şimdi?
Ee, acaba hani böyle baş başa çıksak bir şeyler mi yiyip içsek?
Aa, Bahar Hanım, benim tam da şu anda bir arkadaşımla görüşmem gerekiyor. Şu an şimdi ben gidiyorum. Ee, başka sefer inşallah görüşürüz.
Tamam ama bak başka sefer dediniz. Sakın unutmayın, söz. Bu bir söz değil mi?
Aa, aa, gerçekten bana yazıyor bu ya. Allah'ım düştüğüm hallere bak. He, he, tamam he he.
Tamam süper. Sözü aldım. Vallahi aldım. Unutmuyoruz değil mi?
İyi ya. Ben bunların arasını yapıp bu kadından da kurtulurum. Oh!